Neler ortaya çıkıyor? İşte parapsikoloji, spiritüalizm, kişisel gelişim, astroloji, uzaydan gelenler, ondan sonra bunlar üzerine yazılmış olan hikayeler, bloglar, aklınıza ne gelirse var. Tabii bir de Matrix var, hologram var, bir de yapay zeka var. Bunlar birden hareketlenmeye başlıyor. Çünkü demek ki biz bir şeyleri fark edemiyorsak bir şekilde birilerinin ondan sonra bize yardımcı olması lazım. Buradan bunu sonuca çıkarttığınız zaman o zaman bu tip alanlar alıp başını ondan sonra bir şekilde gidiyor. Yani Ali Akay'ın endişelerinin ondan sonra neden olduğunu anlatmaya, o endişelerinin ne kadar esasında o kadar da yanlış olmadığını ondan sonra görmeye başlıyoruz. Şimdi peki bu durumda ne olabilir? Ya kuantum bilinçinin yanında olacağız. Çünkü beynimiz bir kuantum donanımına sahip olduğunu biliyoruz. Ondan sonra yahut da bu kolektif bilincin bir şekilde yanında olacağız. Açarsanız eğer YouTube'lara falan girerseniz bir kolektif bilinç yazın. O kardeşim binlerce, on binlerce ondan sonra sunum var kolektif bilinçle ilgili. Ondan sonra. Bunun ondan sonra dışında ne olabilir diye. Yani bu bilincin dışında başka bir şeyle bunu anlatamaz mıyız diye. Fizikten kopmadan ne yapabiliriz diye düşündüğümüz zaman bu benim üzerinde çalıştığım bu kaotik farkındalık şeyi, özelliğine ben önemsemeye başladım. Esasında bizim eksikliğimiz bu kaotik farkındalığın hapsedilmiş olması. Yani bilincimiz tarafından bu kaotik farkındalığın hapsedilmiş olması. Nasıl hapsedilmiş olabilir? Bu şu şekilde hapsedilebilir. İnsanoğlu etrafını gözlemledi, sonra bir teknik yöntemler geliştirdi. Sonra geldi, Newtoncu düşünce geldi, geldi, geldi. Öyle bir duruma geldi ki bu farkındalığı ondan sonra ortaya çıkartacak bir durumun dışındayız şu an. Onun da tekrar onu hareketlendirmek için neler yapmak lazım? Şimdi bunu bir ay önce burada yaptığımız ondan sonra atölye çalışmasında ondan sonra çok uzun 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 bunun üzerinde durmuştum. Burada onu bugün o kadar uzun durmayacağım. Çünkü bazı arkadaşlar belki o gün de vardılar. Şimdi Şimdi demek ki hepimizin esasında hapsedilmiş olan bir kolektif belleği var. Kolektif bir farkındalığı var. Eğer bu farkındalık harekete geçebilirse, şimdi bu, aman kardeşim, bu kolektif bilincin içinde neler var neler yok ki. Bir kere bir 100 maymun hikayesi var. Ondan sonra 99 maymun, ondan sonra patatesleri yıkayıp yemiş, bir tanesi bir türlü yememiş. Ondan sonra ama bir gün o da patatesi yıkayıp yemeye karar vermiş. Ondan sonra dünyadaki bütün maymunlar aynı anda ondan sonra patatesi yıkayıp yemeye başlamış. Onun gibi insanların da böyle aralarında ilişkiler varmış. Ondan sonra kolektif bilinç buymuş. Yani ben bir şey düşünüyorsam, ben başkalarını da etkileyebiliyorsam o etkilerle bir kolektif bilinç ortaya çıkıyor. Kardeşim, şimdi simülasyon dünyasında yaşıyoruz. Simülasyon evrenimizde yaşıyoruz. Böyle terapilere, şeylere, alışverişlere ilişki gerek yok ki. İşte internetten ondan sonra girin, ondan sonra bir filmin fragmanı bir saat sonra milyonlarca tıklanıyor. Bir saat sonra. Milyonlarca tıklanıyor. Yani oradaki ortaya çıkan şeyin bir kolektif olarak farkındalık yaratması öyle hızlı oluyor ki. Yani senin benim ona buna bakıp ondan sonra onları kendi bilincimle etki altına alma hikayesi tamamen bu durumda şey olmuş oluyor. Yani onu anlaşılır gibi ama kendilerine göre de bir dilleri var. Şimdi bu kaotik farkındalık dediğimiz şey esasında olabilmesi için, harekete geçebilmesi için, kolektif olabilmesi için işte bu simülasyon evrenine ihtiyacı var. Ancak bu simülasyon evreninde bu kaotik farkındalık bir kolektif ondan sonra duruma geçebilir. Yani insanların birlikte bazı şeyler düşünmesine, insanların birlikte evrimleşmesine, hatta bu evrimleşmenin beyne kadar gitmesine ondan sonra neden olabilir. O zaman yapılacak şey şu, bu kaotik farkındalıkları hem bireysel olsun hem toplumsal olsun ondan sonra özgürleştirmek, onların ortaya çıkmasını sağlamak. Onların ortaya çıkmasında bu simülasyon evreninde öyle bir hızlı bir şekilde bir yayılmaya karşılaşılır, ortaya çıkabilir ki bu yayılma iki türlü neden olabilir. Bir zuhura neden olabilir ki benim üzerine çalıştığımız zuhur kuramı, yani kaotik farkındalık kuramı. Bir de bu iş bir şekilde bize bir şey söylemeyebilir. Ama zuhura neden olabiliyorsa bu zuhur o toplumun evrimleşmesine, bu toplumun farklılaşmasına, dönüşmesine de ondan sonra neden olabilir. Şimdi bu simülasyon evreninde bu tip şeyleri yaşamaya başladık.
Yani insanların kaotik farkındalık olarak beyinlerinde, bilinçlerinin altında yatan düşüncelerin ondan sonra özgürleşmesiyle o şeyin iktidarlar tarafından hapsedilmiş, yani modern akıl iktidarları tarafından hapsedilmiş olan o farkındalıkların ortaya çıkmasıyla ondan sonra yeni bir dönüşüm, insanlığın tekrar kendini inşa edeceği bir durum ortaya çıkabilir. Bunun da olabilmesi için o kaotik farkındalığın çok çok yaşadığı yerler önemli. Onların var olduğu yerler önemli. O yüzden bu ZUHUR kitabında da onu vurgulamıştım. Yani neden Orta Doğu'da bombalar atılıyor? Çünkü Orta Doğu bombalar atılıyor çünkü kaotik farkındalığı, yani dönüşüme neden olabilecek olan o farkındalığın Orta Doğu'da çıkması lazım. Çünkü orada bir böyle zengin bir kaotik farkındalık yapısı var. Ama neden bugün? Bugün çünkü önemli. Bugün işte o simülasyon evreninde yaşıyoruz. Oradaki ufak bir değişiklik dünyanın her yerini etkileyebilir. Şimdi bunun üzerine örnekler üzerine bakarsak bu, evet, <clears throat> yani bu tek kişiden çok kişi ortaya çıkabilir. Bu şeyler simülasyon evreninde, internette üzerinden olsun, işte bloglar üzerinden, sosyal medya üzerinden.